Allah imtihana tabi tutmak için insan yaratmaya karar verdiğinde ilk önce gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri yarattı. Ama hiçbir şeyi boşa yaratmadı. Yarattığı her şeye bir görev verdi. Şimdi burada bir parantez açıyorum. Hoca takımını bir konuda bilgilendirmek istiyorum. Bir ayet var. Allah göğe ve yere ikiniz birlikte isteyerek veya istemeyerek gelin diye çevirdikleri ayet. Burada isteyerek veya istemeyerek dedikleri yanlış anlam vermişler Kur'an ayetine. Bu ayette isteyerek veya istemeyerek demiyor Allah. İster istemez gelin diyor. Hani var ya biz çağırır çağırmaz geleceksin deriz. İşte yani Allah'ın yarattıkları için istemeyerek bir şey yapma diye bir lüksleri yok. Yani bu ayette isteyerek veya istemeyerek dedikleri anlam yanlıştır. Bu ayetin doğrusu ister istemez gelin demektir. Yani Allah diyor ki istediğim zaman diyor tüm yarattıklarına sizlere verdiğim görevi yapmaya başlayacaksınız diyor. İsteyerek geldik demelerinin sebebi de onlar da Allah'a diyorlar ki sen istediğin zaman bizler bize verdiğin görevleri yapmaya başlayacağız diyorlar. Parantezi kapatıyorum. Evet, Allah sınırları ve ölçüleri olan, sebeplere bağlı olarak işleyen, çalışan bir sistem, bir düzen kuruyor. Yani insan yaratmadan önce altyapıyı oluşturuyor. Peki sınırları ve ölçüleri olan ne demek? Diyelim ki bir şeyin alt sınırı sıfır, üst sınırı da yüz. Normal ölçüsü de diyelim ki otuz ile yetmiş arası. Şu demek, bir şeyin normali otuz ile yetmiş arasıdır ama öyle bir sebepler oluşur ki yetmiş yüze kadar çıkabilir, otuz sıfıra kadar inebilir demek.
Ve sebeplere bağlı olarak ne demek? Allah'ın yarattığı, kurduğu sistemde, düzende olan her şeyin bir sebebi vardır demek. Yani mucize oldu, kendi kendine oldu, takdiri ilahi oldu, dua ettik oldu, böyle bir şey yoktur. Allah'ın kurduğu sistemde, düzende eğer bir şey olmuşsa muhakkak bir sebebi vardır. He, insan hemen o sebebi anlamayabilir. Ertesi gün anlar, bir sene sonra anlar, elli sene, yüz sene sonra anlar. Ama muhakkak olan bir şeyin bir sebebi vardır. Çünkü Allah'ın kurduğu sistem sebeplere bağlı olarak işler ve çalışır. Evet, Allah altyapıyı oluşturduktan sonra insan yarattı. İnsanlar da bildiğiniz gibi topluluklar halinde, toplumlar halinde yaşamaya başlayınca bu sefer Allah her topluma bir peygamber, bir peygamber veya ve sayfa veya bir peygamber ve kitap göndererek kendisi hakkında bilgilendirdi o toplumları. Niye bunu yaptı? Çünkü hiçbir toplum hesap gününde bizim bunlardan haberimiz yoktu diyemesin diye. Evet, Allah bir topluma peygamber gönderdiği zaman o toplumda kendini anlatır. Hükümlerini, kurallarını bildirtir. Hükümlerine uyanlara cenneti anlattırır. Uymayanlara cehennemi anlattırır. Onlara hükümlerini ve kurallarını peygamberleri aracılığıyla anlattırır ve kendini onlara öğretir, bildirir. Yalnız burada bir püf noktası var. Onu da söyleyeyim. Genelde Allah şahitlik konumundadır. Yani her şeyi gören, işiten ve bilen konumundadır. Yani dünyaya müdahale eden konumda değildir. Müdahale etmez. Şahitlik konumundadır.
Yalnız iki tane istisna var. Dünyaya gerektiğinde müdahale ettiği iki tane istisna var. Bir tanesi peygamber gönderdiği dönemlerdir. Nedeni de dinini tamamlayabilmek için. Gerektiği zaman o topluma, yani dünyaya müdahale eder. Dinini tamamlayabilmek adına. Mesela dinini tamamladıktan sonra tekrar şahitlik konumuna geçer. Artık dünyaya müdahale etmez. Mesela Kur'an'da bazı toplumların peygamberlerini öldürdüğünü öğreniyoruz. Ne zaman öldürmüşlerdir? Ne zaman ki Allah dinini tamamlamıştır, şahitlik konumuna çekilmiştir. İşte o zaman o toplumlar o peygamberleri öldürmüşlerdir. E, ikinci istisna ne derseniz videolarımda bahsettim, seyreder öğrenirsiniz. Ama şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. E, İrfan amca, madem ki Allah şahitlik konumunda, yani her şeyi gören, işiten, bilen konumunda, dünyaya müdahale etmiyor. E peki biz boşuna mı dua ediyoruz? Bakın, eğer bu dünya için Allah'ım bana ev ver, araba ver, üniversite imtihanını kazanayım, şu işe gireyim, şundan çok hoşlanıyorum, onunla evleneyim, Allah'ım ben hastayım, bana şifa ver gibi bu dünya ile ilgili dua ediyorsanız bu kabul olmayan <laughs> dualardandır. Yani hani derler ya, kabul olmayacak duaya amin demek diye. Yani bu ettiğiniz dualar boşadır. Allah kesinlikle karşılık vermeyecektir. Çünkü Allah dünyaya müdahale etmez. Eğer bir kişinin duasını dünyaya müdahale eder de kabul ederse, diğer bütün insanlara haksızlık yapmış olur. Yani tekrar söylüyorum. Bu dünya ile ilgili ettiğiniz bütün dualar boşunadır. Allah tarafında bir karşılığı yoktur.
Ama şunu söyleyebilirsiniz. Ama peygamberlerim var, hani hayırlı evlat ver diyorlar, o da Allah da hayırlı evlat veriyor, şu bu. Ne dedim? Peygamber dönemleri farklıdır. Ama şu ayeti de söyleyebilirsiniz. İnsanların kimi bize bu dünyada da iyilik, güzellik ver, ahirette de iyilik, güzellik ver derler diye ayet var. Diyebilirsiniz ki bak İrfan amca bu dünyada da iyilik, güzellik ver diye var. Ama bir önceki ayette de şunu diyor. Kimisi vardır ki diyor, bana bu dünyada güzellik, iyilik ver der. Onların ahiretten nasibi yoktur diyor. Yani burada baktığınızda bu bir dua ayeti değildir. Allah'ın bilgilendirme yani haberci ayetlerindendir. Allah iki kısım insanın olduğunu, bir kısım insanın sadece dünya için çalıştığını, çaba sarf ettiğini anlatıyor. Ahireti düşünmez, hesap gününü düşünmez. Bütün hayatını dünya için çalışmayla geçirir ama ahirette alacağı hiçbir karşılık yoktur demek istiyor. İkinci kısım insan içinde diyor ki bunlar ise diyor hem dünyaları için çalışır hem ahiretleri için, hesap günü için çalışır. Bunlar da bunun için kendilerini cehennem ateşinden korurlar diyor. Yani sonuç olarak bu dünya için edilen duaların Allah tarafından hiçbir karşılığı yoktur. Boşuna ağzınızı yormayın. Peki İrfan amca Kur'an'da dua yok mu? Var. Ama hesap günü için edilen dualar var. Bu dünya için değil. Peki kimlere dua edilir? Ben söyleyeyim. Kendinize edeceksiniz. Ana babanıza edeceksiniz. Eşinize, çoluk çocuğunuza edeceksiniz. Sevdiklerinize edeceksiniz. Birileri Allah rızasına uygun hareket etmiş, size yardımda bulunmuş, işinizi kolaylaştırmışsa onlara edeceksiniz. Ve sonunu da şöyle bağlayacaksınız. Tüm müminlerle birlikte, tüm inananlarla, tüm Müslümanlarla birlikte diye sonunu bağlayacaksınız.
Peki nasıl dua edeceğiz o zaman? Şöyle edeceksiniz. Önce kendinizden başlayarak ana, baba, evlat, eş, herkesi adını zikredeceksiniz. Ondan sonra da diyeceksiniz ki Allah'ım hesap günü bizleri bağışla, affet, yardım et, rahmet, merhamet nazarıyla bizlere muamele et diyeceksiniz. Sonra diyeceksiniz ki Allah'ım bizleri cehennem ateşinden koru diyeceksiniz. Ve sonunu da yine Allah'ım tüm müminlerle, tüm inananlarla, tüm Müslümanlarla birlikte diye bitireceksiniz. Evet. Ama şimdi duayı anlattık da bedduayı anlatmasak olur mu? Olmaz. Diyelim ki birine beddua ettin, Allah senin belanı versin dedin, sürüm sürüm süründürsün dedin. Peki bu dünyada kabul olur mu? Ama şimdi biri iyi bir şey istediği zaman dünyada karşılığı olmayıp da sen bedduanın dünyada karşılığı mı olur? Neymiş? Demek ki bedduanın da dünyada kabul olanı yokmuş. Peki şöyle diyebilirsiniz. O zaman İrfan amca biz hesap günü için şöyle diyebilir miyiz? Allah'ım <laughs> şu var ya, hesap günü onu cehennemin dibine sok diye diyebilir miyiz? Ama Allah hesap günü için ne diyor? Kimseye haksızlık yapılmaz diyor. Her şey yaptıklarının karşılığını bulur diyor. Demek ki neymiş? Hesap günü için de beddua edilmezmiş. Ee, beddua ne o zaman? Beddua diye bir şey Kur'an'da olmadığı için beddua diye bir şeyin karşılığı yoktur. Bazı kimselerin uydurduğu gibi ettiğim bedduanın sana dönüşü diye de bir şey yoktur. Kısaca beddua olayı Kur'an'da olmadığı için geçersizdir. Ama bir faydası var. Birine ağzına geleni söylediğinde stres atıyorsun. Mesela düşünsene, karın sana ağzına geleni söylüyor, sen evden <laughs> kaçıyorsun, bir de arkandan böyle bağırıyor. Teneşire gelesin herif diye <laughs> bağırıyor.
Hoşuna gidecek. Diyeceksin zaten şey yok ama benim hanım diyeceksin stresini attı. Şimdi eve döndüğümde benim başımın etini yemeyecek diyeceksin. İşte o yüzden birbirinize istediğiniz gibi beddua edebilirsiniz. Eğer stresinizi atabiliyorsanız, rahatlayabiliyorsanız <laughs> hiç sorun yok. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Evet. Peki, şimdi ne yapıyorsunuz? Hemen en yakın kitapçıya gidiyorsunuz. Sureleri iniş sırasına göre olan, yani en başta Alak suresi olacak. Kur'an'ın Türkçesini alıyorsunuz. Anladığınız dilde olanı alıyorsunuz. İngilizseniz İngilizcesini, Fransızsanız Fransızcasını, Çinliyseniz Çince olanı alıyorsunuz. Anladığınız şekilde okuyup Allah'ın hükümlerini, kurallarını öğreniyorsunuz. Daha sonra öğrendiklerinizi uyguluyorsunuz ve daha sonra da başkalarına öğretiyorsunuz. İşte hesap gününe ancak bu şekilde hazırlanabiliyorsunuz. Evet, doğruları öğrendiniz.